Gel Taylan.
Yani bunu vurursun. Ama o araç için geldi.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Alana gidelim gel.
Şuraya gidelim.
Bekle bir şeyler yapacağız.
Mavi var ya. O aynen şuraya bakalım.
Tamam.
Geriye gidiyor. Burası sağ yürü. Arkaya gidiyor.
Ben nereye gideceğim ki?
Arka buranın arkası işte.
Awesome.
Neresi?
Burası sol ya. Evet tam işaretime. Tam mavinin içi. Burası boş.
Gel gel Taylan buraya gel. Bilmiyor ki araçları ama.
Bilmiyorum araya gitmişler. Tam alabilirim.
Ya burada üç çanta var, iki tane.
Üç çantam var abi. Tepeye bakın, tepeye bakın bak fayda
Bakacağız zaten bir dur. Bekle.
Bence size çok açık.
Bekle sıkma, üç deyince sıkarız.
Önümüzdeki tepeciye bak. Şurada fight yok mu mavi işaret?
Nerede? Kafaya geldiler.
Hayrana gidiyorum. Molotof bak. Hala. Tut tut tut.
Ananı satayım.
Awesome.
Hala.
Awesome.
İkisini vurdunuz, tam üçünü vurdunuz, son bir o da
Burada kat.
Watch out!
gerçi bomba atacaklar.
Marked a location.
Çık çık buradan. Alan size eşek gibi yer böyle. Bagisi var ha.
Oğlum ben birini daha vurdum. Ha, onun kili geldi mi?
Üç gibi var.
Ha iki kişi vurdu. Nerede yatıyor?
Karşıdaki evde yaptığı yere bilmiyorum. Bomba atar. Araçta gidiyor, araçta yok. Ha vurdu.
Gözükmüyor ki bende hiçbir şey.
Sol tarafta. Dışarı çıktı şu an. Aynen burada. İçeri girdi oyun. Aa çıkıyor sandım. Buggy, buggy çıkıyor. Arkanızdaki buggy.
Gel Taylan gel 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 gel.
Aynen gel bayarsın. Var mı ya? Oha vurdu adam.
Awesome.
Hele bir vurdun değil mi? Tam arkanız bitti. Bu hay hayvan iki ve dört atımız.
Dedim ben de Taylan üst düzey oyuncularız oğlum atarız.
E orada halen adam var.
Nerede?
Siste, siste sol sol.
Vurmadılar mı? Oradakileri canlarını bir bıraktım onları.
Tam halen var. Bir ekip var.
Biliyorum biliyorum o vurdular onları zaten.
Buggy'lerinizi alana sokabilirsiniz. Arkada da yani.
Gelsene bak ileri. Bekle bekle bir şey deneyeceğim.
Aracınız olsun.
Burayı vurdular değil mi?
Şuraya koyun. Tam buggy'yi mavi işarete koyun.
Gelsene Taylan bir şey deneyeceğim.
Yani tam
Bekle gel gel.
Awesome.
Sesi değil. Sağdaki.
Tamam tamam Taylan yaşarız burada.
on iki kişi var. Sağdaki mavi. Şuraya gitseniz daha iyi.
Burada burası yoktur inşallah.
Şuraya gitseniz daha iyi. Bekle alanı.
Dur.
Watch out!
Bura alan mı amına koyayım? Alanmış amına koyayım. Oraya gidelim.
Ee alan mı?
Gel gel Taylan. Çünkü an buradan kill çekeriz lan Mert.
Bekle alanı versin. Alanı, alanı versin. Beyler. Tepeye çıkın şuraya gidin.
Bekle bekle burası iyidir. Bir dakika geçsin.
Tepeye gidelim. Kimse şu an
Watch out!
Tepe dolu amına koyayım. Taylan gel açık.
Aa görüyorsun. Görüyorsun. Adam orada şu an halen orada.
Hayır.
Orada orada bak koşuyor.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Görüyorsun.
Watch out!
Basıyor cihaz basıyor amına koyayım.
Yok sağdan koşuyor tam sağ altta altta. Babası onu tam vurdu. Diğeri de ağaçta. Evet dostlar. Şurayı sıkın. Tam beyler şuraya girin o zaman.
Bekle dokuz kişi kaldı.
Eve girin o zaman. Direkt eve girin. Aynen aşağı inecek ha o.
Bekle gelecekler Taylan.
O onu tutturtmayın ha. Al koşuyor. Koşuyor. Sağdaki ağaca geçiyor. Sola. Beyler çıkın çıkın. Eve girin.
Awesome.
Bir adamlara bakın ha. Eve gidiyorum.
Dur. Gerek yok.
O sola bakın. Üçünü vurun diyor ha.
Hep olur amına koyayım. Girmeye gerek yok.
Ev dolu değil.
Ananı sikeyim adamı.
Help!
Bir canı var. Taylan gel gel Taylan.
Gir gir sen, sen git duvar. Sen smoke'lar.
Taylan gel gel direkt tut. Canı bir kaldı ya.
Evet, evet, boş.
Evet.
Ev boş. Adamlar size oynayacak. Arkamda oynayacak. Vurdu, tepeyi vurdu.
Awesome.
Siz arkayı vurun. Sen sağdan.
Bekle bekle hiç.
Hayır, ona eve geç. Geç ne kadar geç. Evet, o duvara sen girebilirsin. Sağdaki evde var. Ama bomba yiyebilirsin ha. Ya baygını çek, baygını çek. Ağaçta.
Dur bir sus.
Yok baygını çek. Canı yok ha, baygın şey var. Ağaç yani. Dur, dur, dur. Soluna, soluna ya. İki kişi kaldı. Önün de var ha.
Çektiler orospu çocuklar ya.
Önün var. İki kişi var. İçeride gördüm. Önündeki duvarda.
Hangi duvarda lan?
Tam önündeki odada, önündeki pencere değil odada. Sana bomba atıyor, sana bomba atıyor. Biriniz öndekine, biriniz arkadakine atın. Hızlı.
Gel bak.
Hızlı atın.
Awesome.
Bekle etme.
Awesome. Help!
Bir alana git bas.
Adam bir kaldı Taylan.
Sen bir ver. Sen dur, alan dışı, alan dışı gelecek. Kalsın.
Awesome.
Taylan istiyorsan gel beni tut. Taylan. Evin köşesine gel. Taylan gelsene.
Soldaki oda. Patlat sana bir.
Taylan gel gel Taylan. Gel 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 tutar.
Şey vurur mu?
Gel tutar ya. Zorlanmaya gerek yok. Çabuk tutar. Allah'ım inşallah kalkarım.
Sen vurursun da. Ben kalktım. Sen en sağa geç, en sağa geç.
Awesome.
Yeleğim yok anını satayım.
Bak en sağa geç, Taylan. Ne oldu? Benim işte.
Dur bekle bir şeyler deniyor şu an. Taylan çık çık oraya çık.
Tamam. Hayır.
Allah'ım inşallah içeride iki yelek vardır.
Önünde iki yere öndeki oda.
Watch out!
Nerede lan?
Ananı kim çıkıyordu?
Nerede lan?
Adam önümüzde elinde. Şu bilmiyorum bir yerde. O duvarda sanırım.
Oğlum gel oynayak bunu amına koyayım gel.
Şer gel oynadı gel.
Lan! Lan! Lan oğlum. Lan!